ويولوهم ومن يتولوا يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
altmış beş yaşında olanların devletin verdiği parayı alması caiz midir? Arkadaşlar bu tür mevzularda mesela burada devletten bahsedildi. Devlet veya bir kurum olabilir, şahıs olabilir, fark etmez. Onun koyduğu şartlar muteberdir. Onun koyduğu şartlara uyuyorsa caiz olur, uymuyorsa caiz olmaz. Kandırmacı olmayacak, yalan beyan olmayacak, dalavere olmayacak. Hakikaten gerçekten şartlarına uyuyorsa caiz olur. Yani devlet diyorsa ki mesela altmış beş yaşını dolduranlara ben böyle böyle işte ayda şu kadar para vereceğim dese, sen de altmış beş yaşını doldurduysan e, şartı taşıyorsun demektir. O zaman alabilirsin. Ama sen altmış dört buçuk yaşındasın, efendim masa başında tanıdığım var, o altmış beş gösteriyor falan. Benim işte bir tanıdığım var yapıyor. O zaman olmaz. Devlet diyorsa ki efendim boyun bir yetmiş beş ise ben sana ayda şu kadar para vereceğim diyorsa, senin de boyun bir yetmiş dört, topuklu ayakkabı giyeyim, yüksek gözükeyim diyorsan o zaman ne yapmaz? Ha, şartı koşan ayakkabınıza karışmıyoruz, ayakkabınızın topuğu önemli değil, o dahil diyorsa sorun yok. Ama o yalın olarak bunu şart koşuyorsa, anladınız mı arkadaşlar? Tamam. Diyorsa ki sana seksen kilo olanlara ne yaparız? Böyle yaparız diyorsa, sen de işte tartı, pete, baskülde biraz ayağımı fazla böyle basarım, ağır çekerim biraz. Hep kandırmaca. Tamam mı? Böyle olursa olmaz. Ama şartları taşıyorsanız caiz olur. Sorun yok.